Arabayatağı mahallesindeki bir eve giren Şadi A., 30, 10 bin lira çaldıktan sonra Emir Sultan mahallesindeki bir markete yöneldi. Kasada kimsenin olmadığını fark eden Şadi A., cep telefonunu çalarak kayıplara karıştı. Market çalışanı durumu fark ederek polise ihbarda bulundu. Bunun üzerine harekete geçen Bursa Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri, güvenlik kameralarını inceleyerek şüphelinin kimliğini tespit etti. Şadi A., fiziki takip sonucu yakalandı. Gözaltına alınan Şadi E'nın 12 ayrı suçtan kaydı olduğu ortaya çıktı. Adliyeye sevk edilen şüpheli, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.